Selamlar arkadaşlar. Yeni bir kulaklık her zaman beraberinde yeni heyecanları da getiriyor. Çünkü bu hobiye gönül verenler bilirler ki işin heyecanı bir yerden sonra en sevdiğiniz albümleri tekrar tekrar farklı farklı sistemlerden dinlemekten geçiyor. Bu videoda tasarımıyla efsanevi H D yirmi beşi andıran Sennheiser'ın en yeni modellerinden birine H D iki yüz elli B T'ye yakından bakıyoruz. H D iki yüz elli B T sadece amacına uygun, basit ama kaliteli bir kutu içerisinden çıkıyor. Kutunun içerisinden çıkanlar kulaklık dışında sadece gerekli belgeler ve bir adet U S B C'den U S B A'ya şarj ve veri kablosu. Burada U S B C'yi görüyor olmamız oldukça mükemmel bir durum. Artık bence günümüzde bütün şarj kabloları micro U S B'den arınmalı ve tamamı U S B C olmalı. Tebrikler. H D iki yüz elli B T açıkçası malzeme kalitesi anlamında Sennheiser'dan beklemediğimiz bir performans sergiliyor. Bunu iyi anlamda söylemiyoruz. Kulaklık bir şekilde güven vermiyor. Sanki böyle çok zorlarsak bir şeyler çatlayacakmış, kırılacakmış kadar ince ve hafif plastikten üretilmiş. Aslında bu çok iyi bir şey amaçlanarak yapılmış. Çünkü bu kulaklığın çok hafif olması istenmiş. Bu kulaklık açıkçası benim şahsen hayatımda kullandığım belki de en hafif kulaklık. yüz yirmi beş gram ağırlığıyla kafanıza taktığınızda hissetmiyorsunuz bile. Ama yine de insan düşünüyor, acaba bunu yine de benzer fiyat bandında sunulması ile birlikte daha iyi, daha güven verici malzemelerden yapabilirler miydi diye. Tabii ki plastik kullanılması lazım, metal aksamlar kullanılmaması lazım, alüminyum dahil böyle bir bir hafiflik için. Ama hani şunu şöyle yaptığınızda bile o çıkan ses Sennheiser'ın malzeme kalitesini diğer modellere kıyasla pek yansıtmıyor diye düşünüyoruz. Fakat bu kulaklıkta asıl amaçlanan şey şu arkadaşlar. Bu kulaklığın ses kalitesi, özellikle tonal karakteri resmen bir stüdyo kulaklığı, bir referans kulaklık tonal karakterine yakın bir tonal karakterde. Bu işte bu kısım özel bir şey. Burada Sennheiser sürücülere yatırım yapmış. Odyofillerin, ses tutkunlarının bu kulaklığı alıp kullanırken o natural, doğal karakteri doruklarına kadar yaşayabilmesi için burada böyle bir ses kalitesine imza atmış. Fakat bunu da ve uygun fiyat bandında, çok uygun fiyat bandında sunabilmek için sürücüler dışındaki her şeyden ve aslında bağlantı kalitesi de çok iyi, sürücüler ve bağlantı kalitesi dışındaki her şeyden kısmak durumunda kalmış. Konfor açısından H D iki yüz elli B T'yi aslında kafa bandında bir yastıklama sistemi bulunmaması, suni deri yastıkların kulak çevrelerinden ziyade kulak üstü olması ve çok da fazla yumuşak olmaması, orta yumuşaklıkta olması gibi etmenler dahilinde değerlendirecek olsam çok yüksek bir puan vermeyip çok konforlu demezdim. Fakat yüz yirmi beş gram o kadar hafif bir değer ki kulaklığı kulağınıza taktığınızda kuş tüyü gibi Hiçbir şey hissetmiyorsunuz. E, o yüzden de e, konfor açısından aslında kusursuz bir deneyim yaşatıyor diyebilirim. Gerçekten o kadar hafif ki üst taraftan bir basınç yapmadığı için yukarıda bir yastıklama sistemine gerek duyulmaması oldukça normal. H D iki yüz elli B T kesinlikle ilginç bir kulaklık. Çünkü dediğim gibi malzeme kalitesi gibi ses performansı da beni oldukça şaşırttı. Bu sefer olumlu yönde. Uygun fiyat skalasında yakaladığı dengeli tonal karakter oldukça etkileyici. Bu kulaklık aslında herkese göre değil. Birçoğunuz örnek olarak benzer fiyat bandında bulunan H D dört yüz elli sekiz B T'nin tonal karakterini daha fazla beğenecektir. Genel tüketici kitlesi biraz daha alt frekansların aksanlı olduğu, üst frekansların da daha enerjik bir yapıya büründüğü, biraz V karakterli tonal karakterlere aşinadır. Ve bu karakterlere alışmış olduğu için e, devamında da bu karakterleri kullanmayı tercih eder. Fakat bu tarz kulaklıklar, H D iki yüz elli B T gibi kulaklıklar, mesela örnek olarak, şimdi çok farklı bir kulaklık aslında ama H D altı yüz gibi mi çalıyor? Bir açıdan evet ama bir açıdan da tabii ki hayır. Tonal karakter anlamında, en azından doğrultu anlamında bu yönde. Bu da natural olmaya çalışan bir kulaklık. Bu da natural olmaya çalışan bir kulaklık. Yani en azından hitap ettiği kitle bir yerde aynı. Fakat tabii ki teknik performans açısından H D iki yüz elli B T'nin potansiyeli çok daha düşük olduğundan e, bu anlamda hayır. Ben burada özet olarak tekrardan Sennheiser'ın size yapmış olduğu işi söyleyeyim. Sürücü dışında, tonal karakter ayarlamaları dışında ve bağlantı kalitesi ve performansı dışında ki bu kulaklık A A C, S B C ve aptX Low Latency destekliyor. Bunlar süper özellikler. Bunları yirmi beş saat şarj desteğiyle birlikte yapıyor. Böyle küçük bir hacme sahip bir kulaklık için yirmi beş saat batarya ömrü de fena değil. aptX Low Latency desteği de oldukça güven verici bir kodek. Çok hızlı kablosuz bağlantı yapabilirsiniz bu kodekle. Yani böyle özelliklerle birlikte bu dengeli tonal karakteri yetmiş dolar bandı gibi uygun bir fiyata Sennheiser kalitesi, ses kalitesi elde edebilmeniz amaçlanarak tasarlamışlar. E çok da iyi olmuş. Ortaya uygun fiyatlı, referans sınıfına yakın, o konumda benzer modellerle karşılaştırabileceğimiz bir kulaklık çıkmış. H D iki yüz elli B T'nin tonal karakteri dediğim gibi oldukça natural ve özellikle orta üst frekanslardaki detayları açığa vuracak şekilde tasarlanmış. Bunun yanında alt frekanslarda iyi miktarda bir çözünürlük barınıyor. Yani kulaklığın dümdüz bas üretmediğini, özellikle komplike parçalarda başarılı bir katmanlama yapabilerek ayrı ayrı frekansları hızlı bir cevap ile bozunuma uğramadan detaylı şekilde üretebildiğini söyleyebilirim. Ayrıca her ne kadar küçük bir kabini olsa da ferah bir sahne deneyimi yaşatıyor. Yine de aklınızda olsun, beraberinde desteklenen Sennheiser mobil uygulaması ile birlikte equalizer ayarı yaparak istediğiniz ses karakterine biraz daha yaklaşabilirsiniz. Flat, natural yakın karakterli kulaklıklar equalizer ayarlarına iyi tepki veriyorlar.
Sesimi şu anda Sennheiser H D iki yüz elli B T üzerinden duyuyorsunuz. Evet, öyle aman aman üstün bir temizlikte aktarım sağlamıyorlar ama kesinlikle kalitesiz diyebileceğim bir yapıda değil.
Şu işi bir özetleyelim. Artılar: çok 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 hafif. Stüdyo kulaklığı karakteri oldukça natural. Teknik kapabilitesi fiyatının hakkını fazlasıyla veriyor. U S B C. yirmi beş saat batarya ömrü fena değil. Modern ve güzel bir uygulama desteği. Mikrofon kalitesi fena değil. Bluetooth beş nokta sıfır altyapısı üzerinde A A C, aptX ve aptX Low Latency desteği. Eksiler, hafiflik ve iyi ses kalitesi dışında pek bir esprisi yok. Malzeme kalitesi iyi değil. Kablolu kullanamıyoruz. Sennheiser'ın H D serisi kablosuz kulaküstü kulaklıklarına en son eklediği modellerden birini H D iki yüz elli B T'yi inceledik. Ben Furkan, bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.